Nasılsınız? Bizler soracak olursanız biz iyiyiz. Bugün günlerden cumartesi, saat şu an 12. Ben videomu yeni açıyorum. Şu an biz 1. Viyana'dayız. 1. Viyana'yı gezeceğiz bugün. 1. Viyana, Viyana'nın en gözde tarihi binalarının olduğu yer aslında. Bir nevi Viyana'nın kalbi diyebilirim güzellik açısından. Bugün buraları gezeceğiz. Biz buraları gezerken sizi de beraberimizde gezdireceğiz inşallah. 1. Viyana'nın en muhteşem ve gözde yapısı işte bu kilise. Arkadaşlar, şimdi o tarihi kilisenin önündeyiz ve şimdi içeriye gireceğiz, bakacağız. Bakalım içeride ne varmış. Haydi bakalım hep beraber içeriye. Kiliseyi gezdik ve kilise gerçekten büyüleyici. Çok beğendim. Ve içerinin yapısı, her şey ince detayına kadar düşünülmüş. Gerçekten çok güzel ve görülmesi gereken bir kilise diye düşünüyorum. Ve bu güzelim faytonlarla da 1. Viyana'da fayton turu yapabiliyorsunuz. Fiyatları 20 dakikası 55 euro, 40 dakikası 95 euroydu. Biz binmedik ama çok güzel görünüyorlar gerçekten. Bu da 1. Viyana'nın simgelerinden bir tanesi.
Şu an Albertina Caddesi'ndeyiz ve her yerde olduğu gibi burası da çok kalabalık. Ama gerçekten Avusturya gezip görülmesine değecek bir ülke.
A ta córka, ale w ogóle ludzie, ekipa, ale się trzymacie, tak? Ale on ma swoją ekipę.
Viyana gerçekten buram buram tarih kokan bir şehir. Ve şu an biz bunun keyfini yaşıyoruz. Umarım sizler de gelme fırsatı bulur ve buranın güzelliğini görürsünüz diyorum. Bu şekilde tarihi binaları, şehrin görünümü müthiş. Bu gördüğünüz beyefendi Goethe. Tabii oturan değil, yukarıda oturan. <laughs>
30 euro in Polen.
Baby. Baby. Noyan da hiç uyumuyor bu süreçte. Ne yiyorsun sen? Ay tipe bak ya Rabbim. Ne yiyorsun sen?
Şimdi dünyaca ünlü Mozart'ın önce konserlerini burada çok fazla sergiliyorlar. Ve çikolataları da Mozart'ın ismini ve dükkanın da ismi Mozart olmak üzere burada bu şekilde ünlenmiş.
17 Stück Mozart çikolatası 8 euro. Arkadaşlar, Viyana'yı gezmek için aslında bir gün asla yetmiyor. Biz 3 günlüğüne geldik ve 3 gün bile aslında yetmedi. Birkaç yerine gidemedik hala. Yarın gideceğiz inşallah. Yani geri dönüş var bizim. Daha Salzburg ve Hallstatt'ı gezeceğiz. Bu da Avusturya'nın şehirlerinden birisi. Ve Hallstatt da çok ünlü. Turistlerin çok ziyaret ettiği bir şehir. Ama şu an Viyana'da 2 gün biz dolu dolu gün geçirdik. Daha fazlasını görebilir miydik? Evet, ama bunun için gerçekten ne gün yetiyor ne saat yetiyor. İnsan bütün gün gezmekten yoruluyor ve artık ayaklarımız ağrıyor ve otele geçmek zorunda kalıyoruz. Şöyle bir de kahvemizi aldık. Tuna Nehri'ne karşı seyrederken kahvemizi yudumluyoruz.
Arkadaşlar buradan da turlar kalkıyor. Turlarla sizi gezdiriyorlar. İsterseniz bununla birinci Viyana'yı gezebiliyorsunuz. Etrafını gezdiriyorlar. Noyan, yaramaz Noyan. Noyan arabada hiç durmak istemiyor. Hep bizi yordu bütün gün. Değil mi Noyan? Bir de bakışına bak. Ne diyorsun sen? Ne anlatıyorsun? Çok mu yoruldun? Anne kurban sana. Sen ne tatlı bir şeysin ya. Bu nasıl bir oturuş şekli? Ne yapıyorsun sen? Noyan. Ama böyle olmaz ki Noyan. Ne yapıyorsun sen? Ha? Yaramaz seni. <laughs> Tekrar veriyor. Senin mi o? <laughs> Bırakmıyor ha. Unutmuyor da. <laughs> Al anneciğim, o senin, o senin, o senin. Saat 6'ya geliyor ve artık biz otele döneceğiz. Hem çok yorulduk hem çok acıktık. Birinci Viyana gezimiz böyleydi. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Her kata da 3 tane yapmaları
Arkadaşlar biz bütün gün gezdik, dolaştık ve yorulduk. Otelimize geldik. Şimdi aşağı iniyoruz. Yemek yiyeceğiz. Acıktık. Noyan'ın karnını doyurdum. O da bizimle beraber restoranta iniyor. Hadi bakalım. Starbucks.
Starbucks da belki açık. Diğerleri açıksa.
Şimdi Sushi markete geldik. Burası açık büfe ve doyana kadar yiyebiliyorsun. Tek kişi 13,5 euro. Ama içecekleri ayrı ödüyorsunuz. İçinde değil o fiyatların. Şimdi Serkan yemeği alacak. Biz de Noyan'la burada bekliyoruz. Değil mi Noyan? Noyan.